Yararına. Söve yani. Neyse. Komikli Twitch anlarına geçiyorum hazırsak.
Karşınızdayım.
Diyecek bir şey yok. Kötü.
Umuyorum ki eğlenmeye gelmişizdir.
Evet.
Yargılamaya değil.
Dur bıçaklayacağım bu Allah aşkına vurmayın. CT'yi vurmayın.
Şu sohbeti kapatayım, insanların yüzüne geliyor ya.
Lütfen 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 lütfen.
Tamam,
Vurma sakın vurma sakın vurma. Hayır gelme Mete gelme Mete. Gelme Mete gelme Mete. Dur.
Bunu görmüştük aynısı.
Amına koyayım keli yazdı bir de.
Canım.
Ayşegül.
Ne haber?
İyi sen?
İyi ben de.
Hoş geldin.
Hoş
Aman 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 Ayşegül de gelmiş.
Evet.
<laughs> Tamam. Devam ediyorum.
Abi sana götten girmek istiyorum. Dikkat et de ben senin sülalene götten girmeyeyim. <laughs> Tövbe yarabbim ya estağfurullah. Diyor ki la bir gün beni bul diyor. <laughs> Tövbe tövbe. 150 dolar dikkatim dağıldı göt veren yüzünden ya.
Bugün yenildik okey.
Bir şey değil mi?
Hı hı.
Bu ne zaman yüklenmiş?
Eski mi bu? 27 Nisan dün.
O zaman izlemedik tamam.
İzlemedik ya. Sen başka yayıncıda izlemişsin Ayşegül.
Birkaç izledik o zaman.
Oo, kimde izledi?
Canım sen yayın açmadıysan, sen izlemediysen kimse de izlememişimdir.
Oo, tamam anladım.
Birkaç sahneleri benziyordu.
Anladım. Tamam.
Peki.
Yenildik. 2 hafta önceki gün
Kazandık oğlum, buraya nasıl geleceğiz ya başka?
Bir tane kazandık.
Yendik.
Yenilmek de var, yenilmek de.
Bize kimse Kimse inanmıyordu.
Olsun.
Herkes yapamazsınız diyorlardı. Bize çıktık delikanlı gibi yapamadık.
Yapamadık. Yapamadık biz de. Ne olmuş yani, yapamadık bu sefer de işte. Biz galibiyetler için sevmedik.
Doğru.
Güldük eğlendik ölme vakti deyip duruyor baba, bu çarın ultisi iki elde bir nasıl basılıyor?
İki elde bir basılıyor bir de iki ele yani şöyle.
Afiyet olsun Birkan, görüşürüz.
Benim sen şarkı mı söylüyorsun?
Ayıp Ayşegül.
<chuckles>
Güldürmeyin çocuklar, kendinizi düşmanlarınıza güldürmeyin.
Bir gün Kegri komşusuna kazan ödünç vermiş. Komşu kazanı kullanmış ve içine küçük bir tane daha koyarak Kegri'ye getirmiş. Komşu kazanın doğurdu demiş. Kegri bir adama bir kazana bakmış ve demiş ki tabi doğru, kazanın amına koymuşsun. Bu neydi lan şimdi?
Komik mi?
Ya. Abi
Abi özür dilerim.
Abi ben yedim bu arada.
Görmedim, görmedim. Görmedim ki. Ay.
Abi araba.
Abi özür dilerim.
Abi ben yedim bu arada.
Ne yazıyor onlar orada?
Orada aslında göremezsiniz. Öyle çok bir şey yazmıyor.
Senin koyayım Teyze okuyabilir.
Beste yazıyor.
Oo.
Burası güzel bir oyun var.
Oğlum şunu normal tutun ya üf, kameralarınızı. Zor bir şey değil yani bu, bunu yapmak.
Windows atladı.
Aa.
Sizin gerçekten ananızı söverim. Bak gerçekten ananızı söverim sizin. İkidir beni smoke'tan vuruyorsunuz, üçtür.
Oy, hepsi orada.
Sizin ananızı sikerim, ananızı piç kuruları. Bu maç bir kazandı,
Bu ne küfürdür yahu?
Sinirlenmiş.
Bu çocuğu! Ne yapıyorsun?
Ama üstündekine hiç gitmemiş.
Ses yapma lan.
O koşuyor kanka. İkisi de burada.
Tamamen cosplay'den ötürü bizimki. Cosplay'den, roleplay'den ötürü, anladın mı?
Aa, sen hoş geldin.
İşte şu anda Wukong cosplay yapıyorum zaten. Bugün Wukong cosplay ile geldim. İşte bir de ufak RP'lerinden yapalım.
Genelde just chatting video izleme olarak geçiyor. Böyle arada bir işte haftada bir iki falan da böyle farklı işte hikayeliydi, korkuydu falan filan işte yıldaydı bir Valorant. <laughs> Öyle bir şeyler yapıyoruz.
Değil mi? Değil mi? Mesela bak bu da oluyor, anladın mı? Bizde her türlü yol var. Wukong dedim mi direkt akla ben geliyorum.
Eylül sen Reyna mı? Bence al Reyna'nı. Çağrı sen takıl kafana göre ya. Kanka ama Sova güzel olur.
Kanka, niye bana solucan muamelesi yapıyorsun? O ne demek kanka, takıl kafana? Takımımızın
Ama sonraki cümlemi duydun mu? Sova güzel olur dedim.
Ki gülücük bırakmış.
29 artı 1 30, 29 artı 2.
Sıcı.
Kes boş yapma menüne. Seni siker, yakaladım seni. Yakaladım seni. Kaçma amına kodumun herifi. Kalabalıkta karışacağım mı sandın? Dur dur. Amını sik.
Karga. Yapma!
Gidiyor gidiyor Takas, hoş geldin.
Alma, girme! Çıktım. Başka bilmem, çıktım. Alma dedim, aldı. Çıktım böyle olmazdı ya.
Gel taş, kağıt, makas bir daha yap.
Gel amına kodumun taş kağıt makas gel. Al.
Taş mı?
Hadi. Taş kağıt Makas al.
Ne yaptın?
Aldın mı makasını al.
Ha, ne
Al.
Oyunu başlat.
Ben de makas yaptım.
Çıktım oyundan.
Canlar var.
Buradan da atamayan ne bileyim.
Ay.
Dayanamayıp çıkması lazım.
Hep böyle oluyor ama ya. Hep bir şey söylediğinde olmuyor gerçekten.
İmdat, nasıl oldu bu iş?
Efendim abi.
Havan kime yabancı 100 bit gönderip selam gülüşü kötü boyakısı olan güzel kadın iyi yayınlar demiş. Teşekkür ederim, hoş geldin. Yabancı sen nerelerdesin ne zamandır? Kesene bereket, hoş geldin.
Aynen, özlemişiz böyle girişlerini.
Evet, yoktun bayağıdır.
Peki duyduklarımız doğru mu Jrokez?
Duydukların doğru kardeşim. Veriyorum. Gayet oluyor yani.
Alo.
Hepimiz vermiyor muyuz? Emir sen vermiyor musun bro?
Veriyoruz.
Aynen. Alo. Baran sen vermiyor musun?
<laughs> Sürekli.
Verenler yazsın baba. El kaldırsın hatta. El kaldırsın.
Çağrı bunu okursan alt dudağını emerim seni. Ben de seni sikerim o zaman. Öpüyorum seni.
Lan oğlum ne diyorsun?
Lan oğlum izleyicimle benim aram amına koyayım sana ne ya? Alt dudağımı öpücük orada bırakacağız mı yani birbirimizi?
Teşekkür ederim.
Ondan sonrası doğaçlama akışına bırakırım yani.
<clears throat> O zaman
Askerdeyim.
Açın açın.
Bu kadar şey yaparken.
O kadar korkutucu bir şey değil ya.
Oyun mu?
Oyun korkutucu.
Biz unutmadın, sen unutuyorsun.
Lan ne korkacağız, korkunç falan değil ya.
Ananı s**eyim. Koş koş koş. Geliyor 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 geliyor. Kayboldum. Hayır kayboldum. Kaç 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 kaç.
Bakayım sen aşağıya.
Tamam ay yukarıdan geliyor, kaç kaç kaç. Ay kodumun çocuğu.
Çok korkunç.
Ananı s**eyim.
Abi aldım. Çok arkamda.
Ya.
Işık tutunca duruyor.
Ramı duruyor.
Yarramı duruyor ne lan?
Bir şey diyeceğim, dur dur dur.
Çok kötü ya.
Dur. Nefesi ensem. Tamam. Tamam öldü öldü. Tamam öldü öldü aga.
Nerede? Neye okuyacağız?
Bir anda deviyorum. Hiç bilmiyorum ki bu oyunu. Hiç oynamadım ve izlemedim de galiba.
Böyle bir oyun bu ama.
Yani bu komik anlardan gördüğüm kadarıyla hiçbir şey bilmiyorum. Sen de oyun. Çok fena, çok mu korkunç?
Güzel olur, güzel.
Oynamalısın. Ayarlayalım o zaman. Kaç kişi gerekiyor? Benim çok fazla arkadaşım yok.
Herkes 4 oynuyor sanki.
4 mü? Tamam.
Yani hep fotoğraflar Şey, videolar.
Ayarlarız o zaman.
Ne oluyor oğlum?
Aga be.
14 lira.
Çünkü bir şey söyleyeceğim. Bu gerçek bu arada bu hikaye. Bir tane oyun oynayacaktık. Biz bana dediler ki 8 kişi lazım. Kimsem olmadığı için oynayamadım.
Aga be. Aga be. Şey, 8 kişi değil de 8 kişiyle daha zevkli oluyormuş.
Gerçekten oynayamamıştık. Ne?
Tam 8 gerekmiyormuş.
Evet, 8 gerekiyordu. Daha zevkli oluyor dediler. O kimseyi bulamadık. Olsun, olsun.
Aramadık ama canım, bir de öyle düşün.
Olsun, ne yapalım?
Sikeyim ne yapıyorsun? Manyak amına koyayım ya.
Ne bu git o
Bir dakika bir dakika.
Sen ne izliyorsun?
Ay.
Dur dur. Yardım et yardım et yardım et. Bana yardım et. Ben
Bu izlediklerimiz de hep aynı. Ay. Ben izlerken korkuyorum. Kalp krizi geçiririm ya.
Ne var oğlum?
Bir bakarız bakarız.
Söyle yavrum benim, ne var? Adın ne senin?
İblis bu değil mi?
Bismillahirrahmanirrahim Allah. Geber! Git buradan! Bismillahirrahmanirrahim. Çok korkuyorum. Kapı kapandı. Hayır hayır hayır.
Şu evin ışıklarını bir aç ya.
Aynen.
Şöyle tekme atacağım monitörü şimdi ya.
Arkadaşlar tuvalete son 5 dakika. Sıkı tutunun. Ruhlar aleminden Ferruh 10 TL yollamış. Gençler hayırlı akşamlar.
Ne?
Bu gece rahatsız etmek istemezdim. Kapının anahtarını üzerinde unutmuşsunuz. Acil bir giriş yaptım. Kusura bakmayın. Yağarsa ücreti mukabilinde birkaç sigara rica edeceğim.
Kolpaçino sahnesi.
Evet.
Hayret, biliyor musun?
Biliyorum. Yayında bakmıştık ona zaten ekstra ama biliyorum zaten.
Wow.
Sahte arkadaşların olmasındansa gerçek dostu. Evet doğru. Benim yani ne?
Anladın mı?
Yo zaten var olan arkadaşlarım da zaten oyun oynayan insanlar.